Uzun zamandır keşif yapıyorum ve daha bir şey bulamadım arkadaşlar. Ne köy, ne yıkık portal, portal, ne yağmacı karakolu. Hiçbir şey bulamadım arkadaşlar ve sonra maden aramak kararına geldim. Ve bayağı da güzel bir maden buldum. Oo. Oo, dur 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 dur. Yemek yemek lazım. Yoksa canımız fullenmeyecek. Şöyle bekle, burada az kalsın düşmüştük. Oo, örümcek var orada ya. Şurada ben bir gezeyim arkadaşlar. O canım dolana kadar. Oo, burada da şey varmış, gölet. Allah, yine hasar aldım ya. Canımızın dolması bekleyelim arkadaşlar. Ve sonra da madene girelim bakalım madende ne varmış. Ve az önce göz ucuyla baktım. Ve demir gördüm arkadaşlar. Şöyle bakalım, ayna bakın demirler orada. Şimdi camlarım dolsun. Şöyle bakalım, yine acıkmışız, yiyelim. Tamam, yedik. Umarım camlarım dolur. Hatta ben fazla fazla hasar almayayım arkadaşlar. Yavaş yavaş inelim. Bakın arkadaşlar, buralarda hasar falan alabiliriz. Yanıma da altmış dört tane meşale aldım arkadaşlar. Lazım olur yani. Karanlık bir yere geliyorsun. Orada meşale olmasın da olmaz zaten. Oo, creeper var. Oha. İskelet var lan. Tam iki tane iskelet var ya. Onlar bir ne güzel pataklar. Ben şuradan sakince yoluma devam edeyim arkadaşlarım benim. Oradalar mı lan? İskelet sanırım oralarda uzaklaştı. Karanlığa doğru gitti arkadaşlar. Biz de sakince sakince. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun bir tek çözüm yolu var. Allah seni belanı vermez iskelet ya. Ağzını burnunu kıracağım seni şimdi. Bir dakika, kılıcını çekeyim arkadaşlar. Ya Allah seni belanı. Creeper ya, gel bunu patlat. Lan geliyorum lan. Hadi bakalım. Geliyorum. Gel lan buraya. Ağzını burnunu kıracağım var ya. İşin bitti sen. Geberdi. O iskelet de geliyor. Allah size belanı. Oo, kalk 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 kalk. Oo, helal lan Creeper. Helal lan Creeper. Adamsın, helal lan.
Şu taşları falan da atayım. Oha, gereksiz ne varsa çıkmış ya. Tamam. Farklı mob falan gelmiyor değil mi? Allah, zombi ses geliyor. Şurada mı geliyor? Allah, şurası karanlık. Lan bu ne lan böyle? Çık çık çık. Boşuna mı girdim ben buraya? Allah seni belan. Zombi gel lan buraya. Oo. Oo. Geber. Geber. Ağzını burnunu kıracağım. Geberdi. Vallahi geberdi. Asla şunu. Madene keşif yapacağız. Elimize meşalemizi çekelim. Creeper patla. Patladı. Yuh! Kaç kaç. Lan Allah senin belanı. Tamam, geberdi. İskeletlere bak. Lan ben burada kaçıyorum. Vallahi kaçıyorum arkadaşlar. Vallahi ben madeni kendimi öldürmek zorunda değilim. Maalesef kaçıyorum. Ne güzel maden yapacaktık arkadaşlar bu videoda, maalesef kaçıyorum. Ee, orada biraz keşif yapalım. Nasıl çıkacağım ben? Oh! Tamam. Taş kıra kıra çıkacağız arkadaşlar. Hop. Tamam, çıkıyoruz. Allah'ım ya, maden neymiş ya böyle? Lan ölecektim az kalsın ha. Güzel bir Survivor serisi de gidecekti yani. Bu arada arkadaşlar bu Survivor serisi değil ha, haberiniz olsun. Survivor serisi olsaydı yani böyle başlamazdık yani. Bak kılıcım, kazmam falan, kürek, meşale, pişmiş koyun eti falan var. Yani Survivor yeni olsaydı arkadaşlar böyle şeyler olmayacaktı. Biz ağaç kıracaktık. Zaten klasikleri yapacaktık. Öyle olacaktı yani. Şimdi biraz eğlence başlasın arkadaşlar. Gel lan buraya, kafana geçireyim seni bir tane. Gel keşif yapalım ya. Şurada da boğuklar bizi öldürecek. Allah, şuraya atlayalım bir arkadaşlar. Ben oradan buraya atlayamıyorum da. Şurada şuraya atlayabilir miyim ya? Bence atlarım var ya. Atlarsam var ya burada yüz tane like gelsin. Atlayamadım. on tane like gelsin. Tamam, şaka şaka arkadaşlar. Burada bir yüz like yapalım. Lan köy mü var lan? Yıkık portal zannettim. Orada bir şey gördüm sanki. Ana çiçek çekil lan. Ağzını burnunu kırdım.
Bu arada arkadaşlar kendime güzel bir zırh da dizdim. Domuz çekil lan. Ne yapıyorsun, içime giriyor. Bu Minecraft'taki hayvanlar da delirmiş ha. Vallahi haberiniz olsun, delirmiş hepsi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Sevdiyseniz aşağıda yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ve daha çok sevdiyseniz lütfen aşağıda yorumlara belirtin yani. Ee, beğendiyseniz arkadaşlar lütfen aşağıda bu video yüz like yapın arkadaşlar. Hadi kendinize bakın. Bay bay. Gece ol. Gece ol. Uyudum. Oh be, gündüz oldu. Gündüz oldu. Kaçalım gidelim buradan.